Şekilde gösterilen yolların çevresindeki gerilimleri topla denmiş. Bu soruyu çözmekteki maksadımız gerilim yasasının kullanımını öğrenmek. Takip ettiğimiz yolun yönü gerilime hangi uçtan giriyorsa o ucun işareti alınır. Şimdi A yoluna bakalım. A yolu bu şekilde dolaşıp kendisini tamamlıyor. Şimdi V birin eksi kısmından girdiği için eksi V bir artı V iki artı V dört eksi V B eksi V üç, tüm gerilimleri yazdık. Eşittir sıfır diyoruz. B yolu için bakalım. B yolunda şuradan eksi V A, buradan geldiğimizde artı V üç, buradan geldiğimizde de artı V beş eşittir sıfır olmuş oluyor. C yoluna bakalım. C yolunda buradan V B'nin artı kısmından girdiğimiz için artı V B, eksiden girdiğimizden eksi V dört, eksi V C, buradan da eksi V altı ve eksi V beş eşittir sıfır diyoruz. C yolu içinde gerilimleri toplamış olduk. Şimdi D yolu şu tamamen dıştan olduğu için eksi V A, devam ettiğimizde eksi V bir, artı V iki, eksi V C, artı V yedi, devam ettiğimizde eksi V D eşittir sıfır. Peki biz buradan mı başlamalıydık, buradan mı? O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Mesela A, D yolumuz bunun tamamını kapsadığı için biz buradan başladık. İstersek buradan, istersek buradan, istersek buradan başlayabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Hepsinde aynı sonucu verir. Diğer yollar için de durum aynıdır.